Evet arkadaşlar, merhaba Tayyip. Bugün size oldların oynadığı ve botlarla vs atınca yenince kendi havalı sandığı o oyunu oynuyoruz. Ve yine yendim. 8-0 yeniyorum. Size bir sniper show yapayım. Eskiden bu sniper'ı ne severdim. Bam. Görüşürüz. Siz o reklamı boş verin. Ben interneti açtım. Normalde hem internette hem de internetsiz. Ben interneti açtım. Neydi? Para kazanayım diye paralarla param biriktiriyorum şu an. 470 liram var. Sonra silah alacağım kendime. O yüzden reklamları siz boş verin. Ben size bir sniper show göstereyim. Pat. Hadi. Yat aşağı. Hoppa. Pat. Havalı duruş. Hoppa. Vurdum. Pat. Kalleş. Oğlum adam ol lan. Adam ol. Oğlum sen kimsin lan? Bot. Hadi görüşürüz. Aha.